Batan Titanik gemisinin enkazını görmek için küçük bir denizaltıyla suyun dibine daldılar. Atlas Okyanusu'nun derinliklerinde kayboldular. Zamanla yarış sürüyor. Bölgede arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Umutlarsa yavaş yavaş azalıyor. Titan adlı denizaltı bir tur şirketine ait. Şirket yaklaşık 4000 metre derinlikteki Titanik gemisinin enkazına turistik sefer düzenliyor. Bunun için turistler kişi başı 250 bin dolar ödüyor. Turlar birkaç gün sürebiliyor. Denizaltıda 5 kişi var. Pazar günü dalıştan 1 saat 45 dakika sonra irtibat kesildi. 24 saatten uzun bir süredir denizaltının kayıp olduğu söyleniyor. Yolculardan biri İngiliz milyarder Hamish Harding. Okyanusun dibine dalmadan önce sosyal medya hesabından paylaşım yapmıştı. Bunun için heyecanlı olduğunu belirtmişti. Harding'e bir arkadaşı da eşlik ediyor. Pakistan'ın en zenginlerinden iş insanı Şehzade Davut ve oğlu Süleyman Davut da denizin altında. Denizaltıyı arama çalışmalarına ABD ve Kanada'dan ekipler katılıyor. Hem havadan hem denizden çalışmalar sürüyor. Denizaltı olası tehlikeli durumlara karşı 4 günlük acil bir oksijen kaynağı sunuyor. Yetkililer araçta 70 saatle 96 saat arasında yetecek oksijen olduğunu söylüyor. Ancak zaman geçtikçe umutlar tükeniyor. Titanik gemisi 10 Nisan 1912'de batmıştı. Gemideki 2200 yolcu ve mürettebattan en az 1500'ü hayatını kaybetmişti. Enkazı 1985'te keşfedilmişti.